Selam arkadaşlar. Bugün size tavuk yemeği yapacağım. Tavuğum doğradım. Böyle küçük küçük parçalara ayırıyorsunuz. Çok da küçük yapmayın, ezilmesin zaten. Şu şekilde. Salça, sarımsak, soğan. Tavaya yağımı koydum tencereme. Yağım kızacak. Yağım kızınca soğanımı atacağım. Şöyle deneyelim. Evet, başlamış kızarmaya zaten. Bunu atıyoruz. Bu şekilde. Soğanı bol olursa çok lezzetli olur tavuk yemeği arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum denemenizi. Emin olun çok beğeneceksiniz. Misafirinize, Ramazan geliyor biliyorsunuz. Ramazan'da yanına bir pilav, bir çorba, bir de tavuk yemeği tamamdır. Bu soğanlarım kavrulacak, kızaracak biraz. Daha sonra yağı az koyuyorsunuz arkadaşlar. Onu söylemedim galiba. 2-3 yemek kaşığı kadar yağ koysanız yeterli. Çünkü tavuğumuzun yağı olduğu için derilerini atmıyoruz tavuğumuzun. Yağıyla daha lezzetli, daha güzel olur. Onun yağı zaten yemeğimize lezzeti verecektir. Burada bunun özelliği sarımsağının bol olması. Ben 1,5 kafa sarımsak doğradım. Arzuya göre tabii sarımsağı sevmiyorsanız azaltabilirsiniz ama yemeğe lezzet veren soğan ve sarımsaktır zaten biliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar biraz kızardı soğanımız. Hoppa, etimizi döküyoruz. Etimiz kısık ateşte kavrulacak. Kısık ateşte olur mu? Çünkü ateşini yüksek açarsak sulanmaz. Kendi suyuyla pişirmeye özen gösteriyoruz. Duruma göre bakacağız. Yarım çay bardağı kadar daha su ilave edebiliriz. Biraz etimizin rengi değiştikten sonra sarımsağımızı ve salçamızı atacağız. Onlar da güzelce kavrulacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben salçamı koydum. Birazcık da pul biber attım. Şöyle göstereyim yakından size. Yani pul biber size kalmış bir şey. Arzuya göre atılıyor tabii baharat çeşitleri. Etim sulandı. Gördüğünüz gibi kendi suyu, hiç su koymadım. Kısık ateşte yaptığınız zaman siz de zaten suyunu verdiğini göreceksiniz. Birazcık da tuz atın. Çok az bir şey suyunu vermeye başlasın. O zaman daha güzel olacak. Sarımsaklarım hala burada. Biraz sonra da sarımsaklarımı atacağım. Etimiz iyice sulandı arkadaşlar. Şöyle karıştırıyorum. Hafif hafif dokunuyorum. Suyunu da bıraktı ama çekmeye başlamış yavaş yavaş. Bu etimizin pişiyor olmasına dairdir bizim için. Evet. Şimdi sarımsağımızı ekliyoruz. Dedim ya en son ekleyeceğiz diye. Kaynamaya devam edecek. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Afiyet olsun.